Merhabalar, Leziz Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda elmalı ayva tatlısı yapacağız. Malzemelerime geçelim. 6 tane orta boy ayva var. 3 tane kırmızı veya yeşil elma, 1 tane limonun suyundan faydalanacağız. Sıvı veya toz gıda boyası kullanacağım. 1 paket krem şantim var. Krem şanti şart değil. Üzerine dondurma veya kaymak kullanabilirsiniz. Ben elimde olmadığı için şu anda krem şanti kullanacağım. 2 su bardağı 200 ml ölçüyle suyumuz var. Üzeri içinde bütün ceviz veya fındık böyle benim gibi öğütülmüş de kullanabilirsiniz. 12 yemek kaşığı kadar toz şekerim var. 1 tatlı veya çay kaşığı kadar tarçınımız var. Ayvaları bıçak veya bu şekilde aparatlarla ince bir şekilde soyalım. Daha sonra bu şekilde bir aparatla veya bıçağımız varsa bıçakla şöyle ortasını çıkartacağım. Bunları lütfen hemen atmayınız. Bunu böyle ayva çaylarına kullanabilirsiniz, bitki çaylarında. Şu içerisindeki çekirdekler lazım olacak. O yüzden ben şöyle kenarda biriktireceğim bunları. Ortasında da hafif kalabilir. Zaten ikiye böldüğümüzde tekrardan hafif böyle bir derinlik kazandıracağız. Ayvaları soyup içini temizledik ve limon suyunda biz diğer hazırlıkları yaparken renginin solmaması için limon suyunun içerisinde bekleteceğiz. Şuralarda temizlenecek şöyle. Buraya çünkü elma rendesi koyacağız. Burada çekirdekleri var. Bunları alalım. Hatta diğerlerinin içerisindeki çekirdekleri de aldım ben. Suyuna kaynarken böyle jöle gibi yapacak. Az alsanız yeter çünkü çekirdekler hemen jöle kıvamına geliyor zaten. Şimdiden bile jöle gibi olmuş dışı. Hatta bunlardan maske de yapıyorlar. Maske de yapabilirsiniz. Ben daha önce yapmıştım. Gül suyunun içerisine koymuştum. Ve birkaç gün bu şekilde bekletince böyle gerçekten krem gibi oluyor. Elmaların kabuklarını da soydum ve rendeleyeceğim.
Bu şekilde elmalarımızı rendeleyelim. Rendelediğimiz elmaları bir kaba alalım. Üzerine tarçın serpiyorum. Kenardaki toz ceviz çok az serpelim. Toz fındık ve çok az da şeker. Şöyle göz kararı ekleyip karıştıracağım. Kenarıya alalım. Büyük boy bir tavanın içerisine ayvaları dizelim. Şöyle çekirdekleri ortalarına, kenarlarına koyalım. Karanfil veya tarçın koyabilirsiniz. Ben tarçın koyacağım şöyle azıcık kenarına. Şimdi şeker tozunu serpelim. Şöyle büyük bardakla 2 su bardağı da su. İçme suyu olsun. Çeşme suyu lütfen koymayınız. Şöyle ağzını kapatacağım. Biraz kaynadıktan sonra gıda boyasını ekleyeceğim. Ocaktaki ayvalar kaynamaya başladı. Ben bir çay kaşığı kadar gıda boyası ekledim. Eğer elinizde gıda boyası yoksa vişne suyu veya nar suyu normal su yerine bunlarla da yapabilirsiniz. Onlarla da denedim. O da gayet güzel oluyor. Ama böyle daha böyle kırmızı şeker gibi bir renk istiyorsanız gıda boyası kullanabilirsiniz. Şöyle biraz ters düz edelim. Bir de böyle kaynasın. Bir tatlı kaşığı kadar gıda boyası ekledim. Kaynadıkça içine işleyecektir. Bu şekilde 15 dakika kadar kaynayacak. Daha sonra baktık böyle pişmeye yakında rendelenmiş elmalarımız vardı kenarda. Onları ortasına ekleyeceğiz. Elmalı harcımızı ekleyelim.
Ağzını kapatalım. Hep beraber pişsin. Ayvalar pişti. 35 dakikayı buldu. Suyundan çorba kaşığı üzerine gezdirdim. Ortasındaki elma rendelerine de kırmızılık verdirmiş oldu. Servis tabağına alacağız. Soğuduktan sonra üzerine krem şanti ekleyeceğim. Böyle yumuşacık, şöyle elinizi batırdığınızda sünger gibi. İyice soğuduktan sonra krem şantini üzerine krema torbasına koyacağım ve süsleyip sıkacağız. Bu aşamada kaymak veya dondurma koyarak da servis edebilirsiniz. Kalan suyunu da kaşıkla üzerine gezdireceğim. Elime bir süzgeç alıyorum. Şöyle suyunu da üzerlerine gezdireceğim. Evet, iyice soğutalım. Krem şantiyi çırpmak için bir kaba alalım. Bir su bardağı soğuk süt olsun lütfen. Bir pakette toz krem şantini ilave edelim. Mümkün olduğunca tozu süte ilave edin ki ilk başta tozu döktüğünüzde dibine ve kenarlarına yapışıp kalabiliyor. O yüzden bunu engellemek için de süte koyunuz. Daha sonra kıvam alıncaya kadar iyice çırpıyoruz. Bu tarz kremaları ne kadar çırparsanız o kadar güzel kıvam alacaktır. O yüzden 4-5 dakika kadar çırpacağım. Uç tarafına yıldız duyu taktım. Bunu bu şekilde takıyoruz. Bardağa da koyabilirsiniz eğer bu şekilde aparatınız yoksa. Şu kadar krem şanti kaldı. Bunu da tabağın yanına servis olarak koyabilirsiniz.
Şimdiden yapacak ve yiyecek olanlara afiyet olsun. Bütün ayrıntısıyla ve bütün detayıyla sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kolay gelsin. Merhabalar, Leziz Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sarıyer böreği yapacağız, bir tepsilik. Malzemelerime geçelim. 10 su bardağına yakın unum var kenarda. Her ihtimale karşı fazla fazla koydum ölçüleri. 4 su bardağı kadar da oda sıcaklığında suyumuz var. Yani ne böyle ılık ne de çok soğuk. Annem hep böyle ılık suyla, oda sıcaklığındaki suyla yapar. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuzumuz var. Normal katı yağ ve sıvı yağ karıştıracağım. Bunu ben tereyağıyla denedim ama güzel olmadı. Bunların gerçekten özelliğinden midir nedir? Hani pek de tavsiye etmiyorum margarinleri ama bu tarz börekleri gerçekten güzel açıyor. O yüzden sıvı yağla katı yağımızı ikisini birbirine karıştıracağım. Şöyle ölçümde 200 millik, aynı bu da aynı ölçülerim. Genelde bunları kullanırım. Böreğimizin iç malzemesi bir büyükbaş soğan, 350 gram kadar az yağlı dana kıyma, bir paket fıstık, bir tatlı kaşığı kadar yeni bahar, bir tatlı kaşığı kadar karabiber ve kaya tuzu kullanacağım. İsteğe göre kuş üzümü de kullanıyorlar ama kuş üzümü böyle ağızda çıtırdamalar yaptığı için hani pek hoşumuza gitmiyor. O yüzden kullanmıyorum kuş üzümü. İsteğe göre siz kullanabilirsiniz. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. 2, 3 ve 4.
İlk önce unumuzu eleyelim. Böyle gözünüze çok fazla geliyorsa unu ne kadar elerseniz yavaştan suyu da ilave edersiniz. Hamur toparlanmaya başladığında su ilave etmezsiniz artık. Çünkü herkesin hani kiminiz kalabalık olabilirsiniz, kimi az olabilir. Azsanız ölçüleri daha da az kullanın. Diyelim 4 su bardağı kadar un kullanın. Ona göre yavaş yavaş kenardan suyu ilave edersiniz. Baktınız ki hamur toparlandı, bırakırsınız. Şimdi yavaş yavaş suyumuzu ilave edelim. 2 su bardağı kadar su ilave ettim. Bir bardağı da şöyle kenarıya alalım. Bu tarz hamur çeşitlerinde kaliteli un kullanmaya özen gösteriniz. Taze ve kaliteli olmasına. Yani genelde ben çuval unu kullanıyordum ve bu tarz işte köy ekmeği olsun hamur işlerinde gerçekten çok güzel oluyordu. Şimdi de söke unu kullanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Hamurumuz hazır. Şimdi bunu parçalara böleceğim. Tepside dinlendireceğim. Mandalinadan büyük parçalar oluşturuyorum. Hamurumuzdan mandalinadan biraz daha büyük parçalar oluşturdum. Siron yapanlarınız bilirler. Genelde hamuru çok erken saatlerde yapar, dinlendiririz ki kolay açılsın diye. Bu da aynı o mantık. Şu an çok erken saatlerde yapıyorum ben de. Sabahın erken saatlerinde ve işim bittikten sonra Hamur yapımına koyulacağım. Ve bu arada da bu hamurlarımı fırının içerisine üzerine nemli bez örtüp dinlendireceğim. Yufka olacak bezelerimiz hazır. 2, 4, 6, 8, 10 ve 11 tane parçam var. Üzerine kenarda her zaman kullandığım bir hamur bezim var. Bunu tabii ki makineye atmıyoruz. Elde kenarda kaynar suda yıkarım sık sık sık. Ve böyle kullandığınız hamur bezlerinin de çok fazla böyle kıllı ve tüylü olmamasına özen gösterirseniz daha da iyi olacaktır. Evet, nemli bezimizi kenarda ıslattığım nemli bezi hamurların üzerine ekliyorum ve şimdi fırına vereceğim bunu. Bu şekilde tabii ki fırına açmıyoruz. Öğlene kadar dinlensin. Orta boy bir tencerenin içerisine zeytinyağını ilave edelim. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Pişme kokuları gelmeye başladı. Şimdi şu aşamada ben dolmalık fıstığı ilave ediyorum. Baharatları ilave ediyorum. Şöyle yağ koyalım ki hem lezzeti hem de kokusu çıksın. Tuzu koyalım. Ve karabiber bir tatlı kaşığı kadar şöyle öğütmeye çalışacağım. Acı seviyorsanız benim gibi bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Ama çok az olsun diyorsanız da ağzınızı yakmasın, bir çay kaşığı ekleyin. Çünkü şu an elimdeki öğütme karabiber tuzu bayağı acı. Evet, bakın yağda baharatların kokusu çok da güzel çıkıyor. Daha önce bu şekilde sürdüm, kalın kalın, ama o zaman çok yağlı oluyor. O yüzden böyle yapmanızı tavsiye ederim. Hani böyle yumurta süreceğiyle damlalar şeklinde veya sürerek de ince bir tabaka halinde sürdüğünüzde daha da iyi oluyor. Ama böyle kalın kalın sürdüğümüzde de bayağı yağ kusuyor. Börek böyle pişerken bayağı yağlar çıkıyor içerisinde. Tabii bu böreğin özelliği bu. Ama biz ev usulü yapıyoruz. O yüzden sürerek yaparsanız daha da iyi olacaktır. Çok az sıvı yağ ekleyelim.
Zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Ama zeytinyağıyla hiç denemedim. Bilmiyorum nasıl olur. Şimdi ocağa alalım. Çok hafif böyle kaynatalım. Kaynama noktasına gelince ocaktan alalım. Yani böyle fokur fokur kaynatmayınız lütfen. Hafif eridikten sonra, hatta şu bile yeterli yani. Hafif böyle ısındıktan sonra hemen ocaktan alınız. Bezelerimizi 5-6 saat boyunca dinlendirdik. Oklava veya merdane yardımıyla açalım. Yağladığım zemine bu şekilde koydum. Burada şekli önemli değil. Tamamen güzel bir şekilde açılması önemli. Şimdi üstünü bu şekilde yağlayacağım bütün bezelerin. Şimdi bütün bezelerimizi hazırladık. Bir yarım saat kadar da bu şekilde dinlendirin. Şöyle üstünü örteceğim. Kenarda yarım saat, bir saat ya fazla da olur. Hiç sorun değil, sıkıntı yok. Yarım saat, bir saat kadar daha dinlendirelim kenarda. Soframızın üzerine bir güzel yağladık. Kenarda dinlendirdiğim hamuru böyle kenarlarından yavaş yavaş açtırmaya başlıyorum. Çok fazla sıkmadan hafif böyle havalandıra havalandıra katlayınız.
Bir tepsilik hazırladığımız böreklerimiz. Fırınımızı da alt üst ayarda ısıtıyoruz. İyice ısındıktan sonra fırına vereceğim. Şöyle şurada kalan kenarda yağımızı da hafif böyle üstüne sürmek istiyorum. Evet, şimdi fırınım ısındıktan sonra alt üst ayarda 20-25 dakika kadar tahmini, ama çok da o kadar süreceğini düşünmüyorum. 15 dakikadan sonra kontrollü bir şekilde sık sık kontrol edeceğim. Böreklerimiz pişti. O ilk sıcağı gitti. 175 derecede alt üst ayarda pişirdiğim böreklerimiz. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer bir kusurum var ise affoluna. Çünkü her zaman börek açan insanlar değiliz. Canımız çektikçe, misafir geldikçe biz de yapmaya çalışıyoruz. İnşallah yaparsınız ve sizinki de benimkinden daha da güzel olacaktır. Eminim. Şöyle bakalım dokusuna. Bakın kat kat. Ben böyle genelde makasla pizza gibi keserim. Gördüğünüz gibi benim sık sık kullandığım hamur malzemelerim ve hamur ölçüm. Şöyle kıtırlık testi de yapalım. İçi böyle yumuşacık, dışı da kıtır kıtır. Şu bazı yerleri bakın. Çok da fazla kıtır kıtır olmasını sevmiyorum. O yüzden çok fazla kurutmadan çıkarttım fırından. Şöyle dışı zaten şu kıtırlık bize yeterli.
Dışı çıtır, içi yumuşacık, el açması enfes bir börek. Sürekli hazır yufkaları kullanmaktan bunların tadını da unutuyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun, bal şeker olsun, kolay gelsin hanımlar, işiniz rast gitsin.